Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir mantar tadında yumurtalı kabak tarifimiz var. Çok güzel bir eser olacak. 2 tane yumurta, çok az tuz. Yumurtaları çırpalım. Bir tane kabağımız var. Kabak biraz iri ama az kullanacağım. Şu kadar yeterli. Pişirmeye alıyorum. Yarım yemek kaşığı tereyağı. Kabakları ekliyoruz. Orta ateşte pişiriyoruz. Kabaklarımız 5 dakika orta ateşte pişti. Çok az tuz ekliyoruz. Yarım çay kaşığı kekik, yarım çay kaşığı acı pul biber. Yumurtaları ekliyoruz. Ocağı sonuna kadar kısıyoruz. Yumurtaların da pişmesini bekliyoruz. Yumurtalarımız da 2 dakika pişti. Ocağı kapatıyorum, sunuma alıyorum. Şöyle çok az nane. Gerçekten çok harika bir tarif oldu. Tadına bakalım. Mantar tadında bir tarif oldu. Tariflere uyarsanız sizler de böyle güzel eserler çıkarırsınız. Şimdiden herkese afiyet olsun. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da eksik etmeyin.